Merhaba arkadaşlar. Bugün Ultimate Spider-Man'deyiz. Buradan atlasam ölür müyüm lan acaba? Denemekte fayda var. Ölüyormuşum. Evet, ölüyormuşum. Spider-Man olmak çok güzel. Olmak Spider-Man. Man, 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 man. Hoplarım, zıplarım, arabalara binelim. Hadi de. Tık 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 de oğlum. De ulan. De. Dur. Ah. Neyse. Kahraman olmak nedir bilir misiniz? Kahraman olmak şu hareketi yapmaktır. Oha, ölüyordum. Lan. Lan alt tarafı 40 kat lan. 40 kattan düşünce ölünür mü? Sen ne bakıyorsun lan? Sen ne bakıyorsun? Niye aynı anda hopluyorsunuz lan siz? Sen kimsin lan? Hello. Ha. İyi. Oho. Yaşasın. Senin ağzını kırarım. Lan sana niye ben sıkamıyorum? Sana sıkmak istiyorum. Ah. Hadi. O sana ağ atarım. Gel. Ay. O çok ilginç hareketler. Spider-Man de herkes gibi bir insandır. O da herkes gibi metroya biner. Ya da binmeye çalışır. Ya da binmek ister ama binemez. Öf. Lanet olsun. Millet toplanın. Bence Spider-Man'lerin de maaş alma zamanı geldi. Direnişe geçelim. Spider-Man'lere sigorta istiyoruz. Spider-Man'lerin de sağlıksal yaşam hakkı olmalı. Evet, sigorta istiyoruz. Maaş bağlasınlar. Asgari ücret nereye kadar Spider-Man'lere? Herkes Spider-Man'e maaş bağlanması lazım. O nasıl bir cümle lan? Üf, arabaya bak be. Bizim zamanımızda böyle arabalar yoktu. Ne var lan? Ne korna çalıyorsun? Senin ağzını bunu kırarım ha. Senin ağzını çatlatırım. Sana ne oluyor lan? Camın içi de gözükmüyor, ilginç şey. Oho, yüksekliğe bak. Şimdi buradan atlayacağım böyle havalı bir şekilde, tam yere düşecekken ağ atacağım. Bakın şimdi. Böyle süper havalı bir şekilde atlıyorum. Biraz da Venom alalım canım. Hep dağ taşa. Hep ne de hep dağ. Evet. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Biraz da Venom alalım canım. Biraz dağa taşa atar yapalım. Hep Spider-Man, Spider-Man nereye kadar? Hem bizim zamanımızda böyle Venomlar da yoktu. Ve benim canım azalıyor. Of hayvan. Anam anam anam. Selam. Merhaba. Merhaba, ben de sizin gibi bir İnsanım. Kardeş. Bak burada bir kafe var. Benim karnım acıktı. Nerede bunun sahibi? Şşt, kardeş. Lan. Şşt, kardeş. Sana sorayım. Nerede bunun sahibi? Ne yaptım lan? Ne yaptım? Şşt kardeş. Buranın bir sahibi var mı? Aa. Bunu yedim. Bu da olur. Fark etmez. La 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 la. Buralar hep dutluktu. Biz buralardan ufakken avuç avuç dut yerdik. Şimdi ne olduğuna bir bakın. Şimdi ne oldu lan buraya? Şehir oldu ya. Sus lan bir. Kudurdu vallahi kudurdu. Ayı. Şu tipe bak lan. Parmaklara bak, tesbih çekiyor. Tabi dindar. Dindar Venom, evet. 5 vakit namazını kılar günde. Böyle şu, lan sakin dur yerinde. Sakin dur. Oğlum sakin. Sakin oğlum. Sakin. Tamam. Öf, sıkıldım ya. Atar yapacağım. Merhaba. Arabacım. Size atar yapabilir miyim? Size atar yapmak istiyorum. Lütfen. Araba. Oha, uçtum. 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 Şahitlerim var. Neyse. Size atar yapabilir miyim? Yapacağım. Atar. Ah! Ya nasıl yandı lan? Oha! Lan! Sadece azıcık ittirdim. Yok artık. Oha, polis ne ara ışınlandın? Yok artık polis. Citizen gel buraya. Oh mis. Karnımı doyurdum. Sen ne bakıyorsun lan? Sen ne bakıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan? Sana vururum. Bu kanca kırbaçla ah. Kastı lan. Bilgisayar kastı. Çüş. Tabi ekran kartı yok. Ne olacak? Geber! Hello! Aa, bizim zamanımızda böyle ekranlar yoktu. Vay hayvana iş, ne zıplıyor be. Atla bakayım. Buraya tırmanabilir misin? Bokuma tırmanırsın sen. Nereye tırmanıyorsun? Senin edin ne budun ne? Mal. O iş ne atladı öküz camış. Hayvan eti yemiş. Ne demişler? Eşeğe semeri yük olmaz. Bugünkü Spider videomuzun, Spider videosu, örümcek videosu, dikkat edin. Bugünkü Spider-Man videomuzun da sonuna geldik. Sonraki bölümler için veya olacaksa sonraki bölümler için kanala takip etmeyi unutmayın. Ve ben süper artistik bir hareketle bitireceğim. Yehe!